Ha arkada takım var.
Marked a location.
Arkadakileri atıyorlar.
Tamam, biz de bu tokileri alırız. Sıkıntı yok.
Paraşüt beni çıldırtacak ya. Bin, bin. Kar kullanmak isteyen varsa kar var.
Marked a location. Marked a location.
98 alacağız da durmuyor ki.
Basıyor.
Ben bir ölüp geliyorum.
İnenlere ne oldu bu arada abi?
İnenlere ne oldu bu arada abi?
Aha. Baba. Yapma lan, yapma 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 yapma.
Ananı sikeyim.
Orada ya düzgün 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 bayılma ha.
Ben oraya geçemem de.
Valla düzgün düzgün bayağı.
Ben geçtim.
Gel. Kanka şunlara bir bakın da.
Riskli bir
Kanka şunlara bir bakın da.
Ben bakıyorum.
Hala bakıyorum.
Zaten of.
Gel bayılma.
Selamun aleyküm.
ya.
Sen ona git de. Ben şuna bir headshot vurayım abi.
Hadi bir tane sis atın.
Bak. Gördün mü? Bitti işte. Hadi. Oynayalım bunları.
Nerede?
Abi şu mavi de baydım.
Marked a location.
Ben
Aha.
Abi adam oraya çıkmış. Resmen var ya.
solda da var ha.
Şey. Kim o?
Allah Allah.
O Allah belanı versin, adam varmış.
Allah belanı versin, adam varmış.
Çok iyi be.
Ben evlere geçtim ya.
Kanka bunları oynamamız lazım değil mi?
Uzaktan bakacağım.
Bunları oynamamız lazım.
Dıştan geliyor. Benim arkamdan da geliyor ya.
Ben oraya bir bakayım. Belki gördüm.
Bas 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 bas.
Dur kanka bomba atayım.
Bas. At at.
Bekle. Tepede değil mi hala?
Yok.
Baygın var. Baygın var yukarıda. Var adam var. Adam var bekleyin.
Ay nasıl attım ben?
Yatıyor herhalde.
Bura tamam, dıştan geliyordu.
Ben bakıyorum oraya da göremedim adamı.
Gördüm. Botmuş o. Aha adam indi. Adam indi buraya.
Marked a
Keskin attı bana
Aha adam indi, adam indi buraya.
location.
oradaki.
İkinci Celal.
Şöyle yanına geçti.
Sol taraf şey. Solundaki ev daha. Ortadaki.
Solundaki daha.
Aa, sesini aldım.
Dur. Bayılmam ha.
Bayılma.
Aa, bu eve geçti abi.
Gördüm.
O da indi, öbürü de indi.
Ha, adam iniyor.
İkisi iki.
Kanka bunlar herhalde bayılmayı ölmek sanıyor.
Adam bayılmış sanıyor ama.
Karakolda da var.
Watch out! Watch out!
Hadi lan oradan. Abi karakolda sıkıyor ya. Aman ama bayacağım onu.
Tamam vurdum da.
Aman ama bayacağım onu.
Karakol mu bayayım kanka?
Karakol mu bari kanka?
Ha şu açıkta şu.
Vay vay.
Helal.
Nasıl düşmüyor ya?
Aa geliyor abi birisi yanıma.
Çok az vurdum ona da.
Hadi lan oradan.
Binaya geldi.
Aa Dilan oradan.
Gelen var.
Abi ya.
Abi bana geliyorlar.
Abi.
2-3 kişi.
Dur Ceren. Ne taraftan geliyor?
Gel bekle bayılma.
Sık bana ya. Helal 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 helal.
Yedi o.
Tüh be.
Karakol.
Ne amına koyayım ne?
İki taraflı geliyorlar kanka, çok sıkıntı ya. Yani bura o kadar sıkıntılı ki hangi tarafa bakacağımızı bilemiyoruz yani.
Awesome.
Ben o Toki'dekine, polistekine vurdum ha.
Ben o Toki'dekine, polistekine vurdum ha.
Abi yok böyle bir şey ya.
Abi yok böyle bir şey ya.
Dur ya, şuna ben başka yerden göstereceğim ya.
Ya şuna ben başka yerden göstereceğim ya.
Buradan bir çıkak artık. Gelen var.
Hoppa. Vallahi içimin yağlar eridi.
Ha sola atladı. Sola atladı.
O derken?
Buradan geliyor.
Watch out!
Abi oynadı.
Geldi.
Toki'ye çıkıyor.
O taraftan yine vuracaklar bizi ya.
Ha.
Vay.
Abi gösterme gözünü seveyim ya. Polisteki hala duruyorum la.
Yerde yatıyor. Kapandı.
Abi bu var ya. Böyle bir şşş.
Var ya.
Bu Tugay neredeydi adam?
Tugay neredeydi adam?
Alışveriş vardı ya orada. Yok, açık olan yer.
Koy sen niye oraya gidiyorsun? Sanki niye ayrılıyorsun ha? Burada duruyorsun. Ben geliyorum size, siz uzaklaşıyorsunuz.
Neyse bunu açacağım. Ha bak o da gelecek kanki.
Geliyor. Çatıda. Soldakine dikkat edin de.
Geri zekalı. İşte böyle bayıltırım adamı ve alana gidersin yani.
Beni basmazlar.
Alana gidersin yani.
Buradaki ne oldu?
Buradaki sesi var sanki duruyor da.
Yatıyor. Yatıyor.
O alana gittim onlar ya.
Alana
Bak onlar çıkarmayalım.
çıkarmayalım.
Arka ne yaptı arka?
Arkana attı arka.
Çok güzel, o da gitti.
Çok güzel o da gitti.
Bayılmadım lan.
Bayılmadı mı?
Şu o beni öldüren oraya bak.
O beni öldüren oraya bak, o orada büyük ihtimal ona beraber oynuyor.
O orada büyük ihtimal ona beraber oynayın. Yatıyor orada o.
Orada birine sıktım ya, o ölmedi mi?
Nasıl ölmedi mi?
Kanka gitmeseydin keşke ya.
Gitmeseydin keşke ya.
Yakın oyna kanka, yakın. Bu gitti herhalde. Alanı bir daha verirse hoş, tamam kanki.
Yok.
Aha.
Ölmez de.
Hadi lan oradan.
Hadi lan oradan.
Şimdi. Kanka geçti adam da.
Geçti adam da.
Nereye geçti?
Sağa geçti şu şey mavi tarafa da doğru. Bir tane M24 yedi.
Sen M24 dedi.
Sıkar işte ya. Tugay sende M4 vardı değil mi?
Ulan sende M4 vardı değil mi?
Bende M4 yok.
M4 yok.
Sıkar Uzi.
Var.
Kanki çok güzel el bombam ve şeyim var.
Kanka çok güzel el bombam ve şeyim var.
Molotofum var.
Molotofum var.
Son saniyeye saklıyorum hepsini.
Bende 3x vardı.
Son saniyeye saklıyorum hepsini.
Yakacağım hepsini.
Yakacağım hepsini.
Adam yolun karşısına mı geçti galiba?
Aynen kanki.
Evet.
Lan yavaş, ne yapıyorsun sen kardeşim, öyle sıkılma la. Allah Allah. Ha, bak gördün mü? Kemal Kemal.
Nereden sıkıyor?
Kemal değil abi.
Kemal değil abi.
Kamal.
Kamal.
Kanka bunlar yavaştan yaklaşıyor.
Kemal.
Bunlar yavaştan yaklaşıyor.
Ben sana bakayım.
Al.
Bayılma.
Hadi lan oğlum.
Kanki.
Yapamadım ya.
Bakıyor musun? Geç, nerede?
Geçti biri geçti. Biri geçti.
Kaç.
Benim de geçmem lazım bu arada.
Geçmem lazım bu arada.
Öbürü hala herhalde sağ tarafta.
Gel hadi gel. Ha?
Yok.
Kanki burada şey var.
Ne var? Geldi. Adam burada.
Burada.
Allah. Ver şunu ver.
Adam birisi burada ha. Onlar iki kişi değil kanki.
Abi benim bayılttım geldim ki le. Aynen burada.
Bak burada.
Kaçıncı katta olduğunu kasıyorduk ya kanka. En tepede. Yapma kanki yap.
Ya biri arkada. Sanki çatıya atlayacak.
Watch out! Watch out!
Şuraya bak. Tam orada bak.
Sen itsin oğlum, adam değilsin.
Tam orada bak.
Lan nasıl vurdu? Nereden vurdu lan beni?
Çatıda.
Yanında abi.
Abi ben göstermiyorum ki. Kapıdayım.
Kapıdayım.
Bak kanki onlar tek tek. Ne alaka onlar? Bomba atayım dedim ya.
Yani beleşe verdi biliyor musun hele?
Beleşe verdim hele.
Bu hile mi ne? Ben anlamadım ki.
Nasıl görüyor ya?
Bunu bak bak. Ha bu izliyor.
Ha bu izliyor.
Bak bak. Nereye gittiğini izliyor bak.
Denizli bak.
Hı. Böyle bir oynama şekli yok.